Birçoğumuz hayatımızın bazı dönemlerinde zor durumlara düşeriz ve doğamız gereği bir yardım eli bekleriz. İnsan yanında biri olunca daha da güçlenir ve birçok zorluğun üstesinden gelir. Bugünkü konumuz ise farklı. Normalde hayvanlar kendilerine yetebilir. Fakat biz insanlar olarak doğal yaşam alanlarını işgal ettik ve onları bu zorlukla karşı karşıya bıraktık. Yardıma ihtiyacı olan bir hayvan gördüğümüzde onlara yardım etmek görevimiz. Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Evde olduğumuz bu zor günlerde dışarıdaki canları düşünüp kapılarınızın önüne bir kap su ve bir kap mama koymayı unutmayın. Onlar için de hayat zor. Bu kırk santimlik köpek balığı bir dalış öğretmeninden yardım istiyor. Kafasına bir bıçak girmiş ve fark edilmek için dalgıcın yanına gelip sabit duruyor. İşin ironik kısmı ise bu hemşire köpek balığının bir insan tarafından yaralanmış olması ve yine bir insandan yardım istemesi. Neyse ki bıçağı çıkardı ve köpek balığının durumu iyiydi. Hatta dibine kadar gelip teşekkür bile etti. Unutmayın ki doğal ortamı deniz olmayan canlılar için deniz tehlikelidir. Bu gölde gördüğünüz ufacık nokta ise bir sincap. Nasıl düştüğünü bilmiyoruz ancak o da insanlardan yardım istiyor. Sanki insanların ona zarar vermeyeceğinden eminmiş gibi tekneye atlıyor. Balıkçı yarası var mı diye bakarken tepki bile göstermiyor. Sincap kurtuldu ve artık kendi doğasında tekrar koşabilir. Bir köpek balığı balık ağına takılmış, kurtulamıyordu. Ta ki insanları görene kadar. Onlara doğru yüzdü ve yardım istedi. İnsanlar buna kayıtsız kalamadı. Ağı çıkardı. Köpek balığı o kadar mutlu olmuştu ki giderken onlara kuyruğuyla teşekkür bile etti. Alfa avcılar da bazen insanlardan yardım ister. Kafasında açık bir yarası olan bu kurt gibi. Normalde insanlardan kaçardı ama şu an yalnız, zayıf, aç ve avlanamaz. Kurtlar avlarının kokusunu üç kilometre öteden alabilirler. Bu kurt kadının çantasındaki çöreğin kokusunu aldı. Biraz temkinliydi. Hemen yaklaşamazdı. Kadın çöreği ona doğru attı ve bu aralarındaki güvenin oluşmasına sebep oldu. Bu durum bize hayvanların düşünce sürecini gösteriyor. İnsanın agresiflik göstermediğinden emin oldu ve güvenebileceğini anladı. Kurtların bu tarz olaylardaki düşünce tarzı onların düşünceli ve zeki bir hayvan olduklarını gösteriyor. Yapılan bir araştırma kurtların evcil hayvanlardan daha dikkatli ve anlayışlı olduğunu ortaya çıkarmış. Bu ispermeçet balinasının ağzına bir kanca saplanmış. Tabii ki yine insan eliyle olan bir şey bu. Neyse ki insanlar var ve balina bu dalgıçtan yardım istiyor. Adam kancayı çıkarırken balina çok sakin. Sanki bir dişçiye gelmiş gibi.
Yolları ayrılmak üzereyken de kendini dalgıca sevdirmeyi ihmal etmiyor. Bu videoyu çeken kişi bir tilkiyle uzun süre iletişim kurmayı denedi. Ona sürekli yiyecek verdi. Tilki bir süre yiyeceği reddetti. Bir gün yiyeceği kabul etti ve adamın onu takip etmesini istedi. Arada adamın gelip gelmediğini kontrol ediyordu. Tilki yakın bir zamanda anne olmuştu ve yavrularını görmesini istedi. Bu da başka bir deniz sakini. Kaplumbağa sanki dalgıcın iyi bir insan olduğundan çok emin gibi ona doğru yüzüyor. Kurtulduktan sonra ise biraz yanında yüzüyor. Belki onun teşekkür etme şekli de budur. Bu başka bir tilki ve o da acıkmış. Normalde insanlardan korkarlar ama çok acıkmış olacak ki insanların yanına kadar gitmiş. Adam tilkinin durumunu anlıyor ve çantasından yiyecek çıkartıyor. Sadece yiyecek vermeyle de kalmıyor. Tilkiyi eliyle besliyor. Kusura bakmayın, videoya kısa bir ara veriyorum. İnsanlar bazen unutabiliyor. Rica etsem abone değilsen abone olur musun? Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Bu tilki de çok aç olmalı ki yine insanların yanında görüyoruz. Daha önceki videoda kaliteli et yiyen bir tilki gördük. Ama bu tilki de salam ve sosis yemekten gayet mutlu gibi gözüküyor. Bu yavru geyik çamura sıkışmıştı ve hareket edemiyordu. Durum kötü gözüküyordu. Biri onu fark etti ve bir iş makinesi yardımıyla onu oradan kurtardı. Bu videoda yine bir iş makinesinin bir ayıyı kurtarmasını göreceğiz. Bir ayı daha var, o da denize düşmüş ve yardıma koşan biri var. Bu deniz kartalı uçamayacak kadar hastaydı ve bir insandan yardım istemek zorundaydı. En başlarda çekindiği için verilen eti de kabul etmiyordu. Neyse ki biraz zaman sonra iştahı yerine geldi, verilen eti yemeye başladı. Hatta başının okşanmasına bile izin verdi. Kartal bir zaman sonra iyileşti. Tabii ki bu adamın da yardımı oldu. Aslında deniz kartalları oldukça tehlikelidir. Gagaları bir çelik yeleği delecek kadar da kuvvetlidir. Ancak bu adamı sevmiş olacak ki ona bir zarar vermiyor, hatta onunla birlikte yaşıyor. Bazen balıkçılar balıktan daha büyük şeyler yakalarlar. Bu yavru ayı ve ailesi nehirden yüzerek geçmeye çalışıyordu fakat ayrı düştüler. İnsanlar yakınlardaydı ve ayıyı kurtardılar.
Bazı insanlar yardım etmekten keyif alırlar ve şartlar onlar için hiç fark etmez. Bu adam için de bu durum farklı değil. Buz tutmuş bir gölün içinde bir köpek fark ediyor ve kurtarmak için harekete geçiyor. Hayvanların çığlıklarını duymak zorundayız. Onların bizden başka yardım isteyecek kimsesi yok. Neyse ki bu köpeği adam uzun uğraşlar sonucu kurtarıyor. Bir başka köpek yine buz kaplı bir nehirde mahsur kaldı ve bağırmaya, yardım istemeye çalıştı. Çevredekiler köpeğin sesini duydular ve kurtardılar. Köpek bir süre ayaklarını hareket ettiremedi ve nefes almakta zorlandı. Ama neyse ki şu an iyi durumda. Yeni ismi, yeni ailesi ve arkadaşı var. Charlie onu kurtaran kişiyi her gördüğünde yerinde duramıyor ve teşekkür ediyor. Bir yavru kedi annesini kaybetti ve neredeyse açlıktan ölüyordu. Şükürler olsun ki insanlar bu yavru kediyi fark etti. Kediyi bulduklarında kedi açlıktan ot yiyordu. Kediyi aldılar ve beslemeye başladılar. Sonra vahşi ve korunma altında bir tür olduğunu öğrendiler. Bu kedi onu kimin kurtardığını biliyor ve ona her fırsatta minnettarlığını gösteriyor. Bu keçi nasıl yaptı bilmiyorum ama bir elektrik kablosuna takıldı. İnsanlar onu fark etti ve bir merdiven yardımıyla onu kurtardı. Onu serbest bıraktılar ama keçi kurtarma ekibine teşekkür etmek istiyormuş gibi yanlarından bir süre gitmedi. Her yıl yüzlerce hayvan insan eliyle yapılmış eylemlerden dolayı ölüyor. Denizler plastiklerden dolayı kirleniyor ve deniz yaşamını ciddi şekilde tehdit ediyor. Hayvanlar bile çöplerin nereye ait olduğunu biliyor. İnsanların da öğrenmesi dileğiyle. Hayvanlara karşı nazik olun. Karşılığını mutlaka alırsınız.